Seramik Karo Körük Projesi tamamlanarak görücüye çıktı ve ilk ürünlerin imalatı başladı. Sevgili izleyiciler, yanımızda meteoroloji mühendisi Fatih Erdoğmuş var. Daha önce startını vermiş olduğumuz bir projeyi yönetiyordu kendisi ve projesinin sonuna geldi. Şimdi projeyle ilgili bilgiler alacağız kendisinden.
E, projede bayağı ilerleme kat ettik. E, ciddi görüşmelere başladık. E, bazı büyük fabrikalarla konuştuk. Ama tabii henüz bu e, ciddi bir protokol olduğu için e, bu firmaların ismini söylemek sıkıntı olacaktır. E, gizli bir proje çünkü bu. Milli bir durum olduğu için e, ithalatı en öne geçmeye çalışıyoruz.
Evet.
Haliyle son hale gelmeden, e, satışlar bitmeden e, ciddi bir tanıtım, reklam yapma şansımız yok. O yüzden müşterimize hangi fabrikalar olduğunu söylememiz pek mümkün değil.
Evet. Sevgili izleyiciler, TeknoVia farkıyla daha önce getirmiştik projeyi ekranınıza. Size yüzeysel bir kesit sunacağız projenin bittiğiyle ilgili. Çünkü Fatih kardeşimizin dediği gibi milli bir proje, gizliliği olan bir proje. O yüzden yüzeysel görüntülerini vereceğiz.